Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Almanya'dan Yunanistan'a çağrı. İstesek de istemesek de Türkiye var olacak. Değerli izleyenler, Türkiye ile Yunanistan arasında çeşitli konularda yapılan tartışmalar son günlerde iyice tırmanmış durumda. Her fırsatta Türkiye'ye, Avrupa ile ABD'ye şikayet eden Yunanistan'sa basın mecralarında da bu defa Almanya'nın görüşlerine yer verdi. Almanya'nın eski şansölye yardımcısı Joschka Fischer, Yunan basınına konuştu. Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilimi değerlendiren Fischer, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'dan bahsetti. Fischer, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a ihtiyaç olduğunu ifade ederek, Erdoğan'a Batı diplomasisinde ihtiyacımız var, Türkiye ile ilişkimiz karmaşık olmuştur dedi. Türkiye istesek de istemesek de orada olacak diyen Fischer, aynı zamanda Doğu Akdeniz'deki gerilimi sakinleştirmek için de çağrıda bulundu. Fischer, gerilimi azaltmalı ve ABD'li dostlarımızla Avrupa için elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız. Bu bölge hassas ve stratejik bir bölge. Yunanistan'ın derdini anlıyorum ancak gerilimi azaltmalıyız sözlerine yer verdi. Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili de konuşan Fischer, Ukrayna'yı desteklediklerini ifade ederek Ukrayna için bir barış anlaşmasının şart olduğunu ileri sürdü. Aynı zamanda Fischer'e göre NATO ve Avrupa Birliği'nin sınırında daimi olan bir tehdit soğuk savaş anlamına gelecek. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.